Engelli dostu belediyecilik anlayışı ile kent genelinde engelli bireylerin hayatını kolaylaştıracak projeler üreten Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, özel gereksinimli vatandaşları sosyal yaşamın içerisinde tutmak, hayata uyum ve katılımlarını arttırmak amacıyla etkinlikler gerçekleştirmeye devam ediyor. Bu kapsamda Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ile Kent Konseyi işbirliğinde gerçekleştirilen 4. Engelsiz Deniz Festivali renkli görüntülere sahne oldu. Festivalin, Türk ulusunun bağımsızlık mücadelesindeki en önemli dönüm noktalarından biri olan 30 Ağustos Zafer Bayramı'na denk gelmesi coşku ve heyecanı daha da artırdı.
Sevgili dostlarım diyeyim, değil mi? Kardeşlerim var, büyükler var, küçükler var. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sizlerle bir Engelsiz Yaşam Festivali'nde daha bir araya gelmekten büyük keyif aldığımı ifade etmek istiyorum. Ne kadar güzel bir etkinliğe imza attığımızı aslında şu uçtan buraya gelene kadar fark etmemek mümkün değil. Engelli kardeşlerimizin aileleri, engelli sivil toplum örgütleri, onlar da buradaki güzelliğin en güzel katkı sağlayanları. Asıl başarı onların, asıl bu zafer onlara armağan edilmesi gereken bir zafer. Onları şöyle kuvvetli bir alkışlayın bakalım. Biliyorsunuz bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı. Zafer Bayramı bizim şanlı tarihimizde Zaferler Ayı. Biliyorsunuz Sultan Alparslan Han Anadolu'yu yine bir Ağustos ayında fethetti, değil mi? Ve ne dedi? Size öyle bir yurt tuttum ki ilelebet Türk yurdu kalacaktır demişti. Ve yaklaşık 1000 yıldır, 2071'de 1000 yıl olacak inşallah. Yaklaşık 1000 yıldır da bizim. Bütün her şey kötüyken, şartlar kötüyken, umutlar kalmamışken, değil mi? Herkes engelleri görürken, belki burayla en anlamlı buluştuğu noktada bu. Herkes engellere bakarken, herkes engelleri gösterirken, birileri inandı ve engellere değil, hedefe odaklandı ve hedefe odaklanan o inanmış insanlar hedefleri başarmayı başardı.